Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun Belediye Başkan Adayı Avukat Mehmet Duduoğlu, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, CHP adayı Duduoğlu ve ekibine çalışmalarında başarılar dileyerek hoş geldiniz dedi. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nin ev sahipliği için Başkan Diyap Atar'a teşekkür eden Duduoğlu, basının önemine işaret etti ve çalışmalarında başarılar diledi.
Sizler çok önemli görevi yerine getiriyorsunuz. Gazeteciler Cemiyeti olarak halkımızın bilgi alma konusundaki yardımcısı sizlersiniz. Biliyorsunuz önümüzde çok önemli bir seçim var. Her yerde söylüyorum, aslında bu seçim sadece bir belediye seçimi değil bizim gözümüzde. İskenderun'un birçok sorunu var ama asıl sorun ülke yönetimiyle ilgili olduğunu düşünüyoruz. Ülkemizin etrafında aslında dünyada çok büyük sorunlar var, savaşlar var, afetler var. Ülkemizin de geçen sene yaşadığı, bir yıl önce, 13 ay önce yaşadığı çok büyük bir afet, deprem var. Büyük zorluklar içerisindeyiz. Belediye olarak baktığımız nokta dışında bizim özellikle ısrarla söylediğimiz geçim sıkıntısı, halkımızın yaşadığı maddi sıkıntılar birçok şeyin başında geliyor. Bunu özellikle söylememiz lazım. Emeklinin aldığı maaş 10 bin lira. Asgari ücret 17 bin lira. Enflasyon %70 resmi ama %110 bence çok daha fazla. Dolar 2002 yılında veya 2005'lerde 5 lirayken şu anda 32 lira. Genel olarak ülkenin, Cumhuriyet'in kazanımlarının büyük kısmı da satılmış. Şu anda bizim aslında ülkemiz ekonomik, sosyoekonomik yönden çok kötü bir duruma geldiğini özellikle belirtmek isteriz. Cumhuriyet Halk Partisi kadroları, ben ısrarla söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, çok zor şartlarda Cumhuriyeti ve devleti kuran, devrimleri gerçekleştiren kadroların partisidir. Anadolu halkıyla birlikte biz bunu yaptık. Şu anda içinde bulunduğumuz zor şartlarda da Cumhuriyet Halk Partili kadrolara, daha doğrusu bu vicdana, bu anlayışa ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Son 10 yıldır özellikle İskenderun'da iktidar belediyeciliğinin hizmet vermediği bir ortamda hiçbir hizmetin yapılamayacağı inancındayım. Çünkü hukukçuyum. Adil ve eşit Dağıtılacak bir hizmetin İskenderun'a huzur getireceğini düşünüyorum. Sevgiye, barışa ihtiyacımız var. İnsanlarımızın önce sevgi ve barışa ihtiyacı var arkadaşlar. Devletine, milletine, yöneticilerine güvenmeye ihtiyacı var. Biz bu vicdanla yola çıkıyoruz. Güven vermek istiyoruz. İnsanların devletiyle, hükümetiyle, yöneticileri barışık olmasını, onlara güvenmesini istiyoruz. Bize güvenmelerini istiyoruz. Biz sadece hizmet için geleceğiz. 45 mahalleye eşit hizmet, hiçbir ayrım yapmadan İskenderun'a hak ettiği hizmeti getirmek için yola çıktık. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.